Şevki Yılmaz, buyurun efendim. Sayın Yılmaz, süreniz 10 dakika, buyurun efendim.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri ve televizyonları başlarında bizi izleyen kıymetli vatandaşlarım, sözlerimize başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önce 1425. Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle insanların ve cinlerin, bütün alemlerin rahmet peygamberi, eşsiz insan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin doğum gününü tebrik ediyorum, kutluyorum. Bütün İslam alemine, bütün insanlığa, yeni doğumlara, aydınlıklara, kurtuluşa ve özgürlüğe vesile olmasını da Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bugün İçişleri ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bütçelerini birlikte görüşüyoruz. Önce Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Sahil Güvenlik Komutanlığı, Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nde görev yapan bütün kadroyu burada bir kere daha tebrik ediyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Ayrıca bu bütçenin hazırlanmasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeği geçen bütün personele de şükranlarımızı, teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Muhterem milletvekili arkadaşlarım, bütün parti gruplarının sözcülerini dinledik. İçişleri Bakanlığı'nın görevi toplumun mal, can ve namus emniyetini koruma olduğu hususunda hepimiz hemfikiriz. Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın da çalışan insanların ve emekli olan Bağkur, emekli sandığı vesaire kurumlardaki insanların haklarını korumakla görevli olduğu hususunda da hemfikiriz. Hangi partiden olursak olalım, A ve B partisi ayrım yapmadan söylüyorum, hepimiz bu milletin vekiliyiz. 65 milyon insanın hukukunu korumakla burada nöbetteyiz. Bizden evvel konuşan arkadaşlarımız çok güzel konulara değindiler.
Terör konusu Türkiye'nin en büyük sorunlarından biridir. Milleti canından bezdirmiştir. Ama terör deyince akla sadece silahlı eylem gelmemelidir. Türkiye'mizde ekonomik terör de vardır, ahlak terörü de vardır. Türkiye'mizde bu terörün sivrisinekleriyle meşgul oldukça terörün önüne geçmek mümkün değildir. Terörün sivrisinekleriyle 50-60 senedir uğraşıyoruz. 12 Eylül'de terörü önleme bahanesiyle, maksadıyla yapılan ihtilalden sonra terörün önlenmediği gerçeği ortadadır. Sapancı'yı kendi iş hanında oturduğu makamında vuran genç 20 yaşındadır. 12 Eylül tarihinde bu genç 3-4 yaşında bir çocuktu. Bu gençleri 10 sene sonra, 15 sene sonra vatanına, bayrağına, ülkesine, askerine, polisine, silaha sevk eden mikrobu bulmadıkça yaraları pansuman etmekle hiçbir yere varamayız. Mutlaka bu yaralara neşter vurmak mecburiyetindeyiz. Bataklığı kurutmadan sivrisinekleri yok etmek çare değildir. Gelin bataklığı kurutalım, orada gül bahçesi açalım. Bugün anasını doğrayan Yusuflar, babasının katili Ahmetler cezaevindedir. Askerimize, polisimize, vatandaşımıza silah çeken cani kadar anasını kesen insan daha büyük teröristtir. Kendisini 9 ay karnında taşıyan anaya cennet ayağın altındadır düsturunu öğretmeyen bir bataklık asla sivrisinekleri yok ederek kurutulmadıkça yeni sivrisinekleri yetiştirmeye devam edecektir. Biz bu kürsülerden hep pansuman tedbirlerini gündeme getirdik. İşte emniyet kuvvetlerimizin sayısı bellidir. Bugün emeklilerimiz, işçi ve diğer emeklilerimize ayrılan para da bellidir. Sosyal Güvenlik Bakanı hemşerimiz 3 trilyonluk para, 3 trilyonluk bir bütçeyle sosyal güvenliği sağlayacağının acı gerçeklerini bu kürsüde dile getirdiler. Emniyet mensupları, jandarma ve İçişleri Bakanlığımıza bağlı bütün kurumların bütçesi ise 158 trilyondur. Niçin önleyemiyoruz? Polisimizin sayısı azken, hatta polis kuvvetleri ülkemizde yokken biz 1000 yıl anahtar kullanmadık beyler. Anahtar bize geleli 100 yıl olmuştur. Karadenizler bilir. Karadeniz'de anahtarın evin kilidinin adı mandaldır. Tahta mandalla evler kapanırken bu kadar büyük bütçeyle oluşturan emniyet, jandarma teşkilatlarına rağmen bugün vatandaşımız 8. katta demir kapılarla kapıların kilitlendiği evde dahi huzur içinde oturmamaktadır.
Memurlara taşınan maaşları bugün devletin polisi çelik kurşun geçirmez arabalarla taşımaktadır. Kızılay Meydanı'nda o arabaları gördükçe utanıyorum. Kimin parasını kimden koruyoruz? 100 sene evvel dedemiz içinde altın bulunan heybesini çeşmeye astığında kaybettiği zaman bir ay sonra aynı yerde bulurken bugün Türkiye'de hırsızlar, vurguncular devlet müessesesinin içini kemirmeye devam etmektedir. O halde vaktim kısa, bu hastalıkların bataklıklarını hep birlikte kurutmaya mecburuz. Doğumuzda bir göç var. Şu anda Diyarbakır'da, şu anda Hakkari'de vesaire doğuda, Van'da, Şırnak'ta çadır altında -10 derece soğukta battaniye sarılan insanlar bizim insanlarımızdır. İhtilallerle, emniyet kuvvetleriyle bu işin üstesinden gelinemeyeceği apaçık ortadadır. Emniyet kuvvetleri bizim can kardeşlerimizdir. Bugüne kadar vatan için, bayrak için, ülke için şehit olan bütün güvenlik kuvvetlerini, askerimizi, polisimizi, şehitlerimizi rahmetle anıyorum, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Ama gelin kan kaybetmeden, zayiat vermeden de bu işin çözümü vardır. Türkiye'miz üzerinde oynanan oyunları bilmezsek, niçin PKK var, niçin çekiç güç var, bunu anlamamız mümkün değildir. Türkiye dünya insanlığının kilit taşıdır. O kilit taşı köprünün menziline oturtulduğu zaman dünyada bir barış köprüsü, saadet köprüsü ve kurtuluş köprüsü kurulacağını bilen çevreler Türkiye'yi güçsüz kılabilmek için ekonomik noktada da sömürüyorlar, siyasi noktada da sömürüyorlar, sosyal ve ahlak noktasında da sömürüyorlar. İşte bugün Beyrut'ta 100 küsür kardeşimiz şehit olmuştur. Beyrut'taki Müslüman kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Şehitleri şehadeti dolayısıyla tebrik ediyor ve Siyonistleri de telin ediyorum. Nerede Birleşmiş Milletler? Kıbrıs'ta Türk vatandaşlarının namusunu, ırzını, canını Makarios ve yandaşlarının zulmünden korumak için 1974 yılında Kıbrıs'ın Beşparmak dağlarına Allah Allah sesleriyle inen kahraman Mehmetçiğimizin Kıbrıs harekatından 2,5 saat sonra toplanıp Türk ordusuna ateşkes emrini veren kahpe Birleşmiş Milletler nerededir bu akşam?
Türkiye'ye ekonomik ambargo uygulayan, silah ambargosu uygulayan NATO, AGİK nerededir? Dostumuzu düşmanımızı tanımazsak boşuna kendi evlatlarımızı kendimiz cani ve eşkıya olarak yetiştirmeye devam ederiz. Okulların bahçesinde esrar ve eroin kullanan çocuklar PKK'nın şehit ettiği insanlardan daha mazlumdur. Bugün Türkiye okullarında 100 gençten 15'i orta eğitimde esrar ve eroin kurbanıdır. Polisiye tedbirlerle bunları önleyemezsiniz. Türkiye'nin düşmanlarını önce tanıyacaksınız. İşte buyurun, niçin Filistin'de İsrail'in Siyonist emelleri var? Şu gördüğünüz Fransa'da kiliselerde okutulan bir İncil'dir. İncil'den bahsediyorum. İşte bu İncil'in arka sayfasında bir harita vardır. Türkiye'de karanlık güçten bahseden karanlık güçlü kafalılara sesleniyorum ki buradan, işte şu gerçekleri bilseydiniz,
Ek süre veriyorum. Lütfen konuşmanızı toparlayın.
şu gerçekleri bilseydiniz, bugün bizimle uğraşacağınız yerde Türkiye'nin, bayrağımızın ve ülkemizin düşmanları olan karanlık güçle uğraşmayı şeref kabul ederdiniz. İşte Türkiye devletimizin bölünmüş haritası Fransa'daki kiliselerde İncil'in arkasındadır. Türkiye'yi dörde bölmüş bu İncil. Doğuya Ermenistan, Karadeniz'e Pontus, İstanbul'a Bizans, Güneydoğu bölgemize İsrail diyor. Aydan bahsetmiyorum beyler. Can vatanımızdan 55 milyon şehidin kanıyla emanet edilmiş bir vatan parçasının üzerinde Batı'nın kirli emellerinden bahsediyorum. İşte şu gördüğünüz Avrupa Haçlı Devleti'ne bizi sokmak isteyen, hala Avrupa Birliği'ne taraftar olan, dünyayı karanlık içinde geçiren karanlık güçlere duyurun diye söylüyorum ki, şu gördüğünüz Avrupa Birleşik Devletleri'nin başkenti Brüksel, devletinin Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilkokul çocuklarına dağıttığı ajanda kitabındaki bir belgedir. İşte Brüksel'deki çocuklara dağıtılan bu belgenin ikinci sayfasında dünya haritası ve dünya haritası içine devletler numaralanmış. Türkiye'yi iki numara içerisinde Türkiye olarak göstermiyor Belçika. Ya Armenia olarak gösteriyor. İşte kendi içimizde bir araya gelmezsek, AVB Partisi diye bölünürsek bu ülkeyi sivrisinekleri yok ederek kurtaramayız. El ele vermeye mecburuz. Kardeş olmaya mecburuz. Müslümanın Müslümandan başka dostu olmadığı gerçeğini bilmeye mecburuz. Türkiye'de bizi birbirimize düşüren dış güçler işte bu planlarını tatbik için uğraşıyorlar.
Sayın Yılmaz, size 2 dakika verin. Lütfen son cümlenizi söyleyin. Rica ediyorum.
2 dakika inşallah. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Türkiye'de birbirimize bizi düşüren güçlerin piyonları vardır. Bu piyonlardan biri de tarihimize, kültürümüze düşman, koskoca Cihan Sultanı, Filistin'de bugün patlayan bombaları o gün hisseden, 33 yıl Devlet-i Aliye İslami Osmani'yi ayakta tutan Cihan Sultanı Sultan Abdülhamit gibi bir sultana yumurta attıracak kadar şerefsizleşen bu alçak medya işte Türkiye'de bugünkü sivrisineklerin yetişmesinde en büyük unsurdur. Geceleri seyrettirilen ahlaksız filmlerle, polisimize, vatandaşlarımıza düşmanlığı teşvik edici filmlerle Türkiye'yi karıştırmak isteyen bu medya, Gazi Mahallesi'ndeki Alevi Sünni kardeşlerimizi birbirine düşüren asıl katildir. Alevi kahvesi tarandı haberini veren bu televizyonlar.
Sayın Yılmaz, 3 dakika fazla verin, yeter artık. Yok, vermiyorum efendim, vermiyorum süre. Rica ediyorum, tamam. Tamam efendim, artık zaten yani bunlar hepsi dinlediğimiz konular, rica ediyorum. Tamam efendim, yani bütçeyle de ilgili konuşmuyorsunuz. Lütfen son cümleni, yani saygılarınızı sunun ve inin.
Tamam, bitiriyorum. Kahvenin ne Alevisi ne Sünnisi olur. İşte bu haberlerle millet Gazi Mahallesi'nde birbirine düşürüldü. Ama Allah'ın izniyle son sözlerimle bitiriyorum. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle biz kardeşler topluluğuz. Gelin canlar bir olalım. Ordu millet kaynaşalım. Taş atana gül atalım, dış güçleri çatlatalım diyerek hepinize saygılar sunuyorum. Bütçe hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.